Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Günlerden spagetliğine güzelce bir turpunan havuç salatası var şurada. Şöyle göstereyim. Biz acıktık, yemek yiyecek. Bahardayız. Şurada da bizimkisi var. Başladı o. Ham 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 ham.
Yenmeyecek.
Bensiz duramıyor niye? Yarın büyüyünce ne kadar diyeceksin halamda yatayım diye.
Bizimkiler ne oluyor şimdi bana?
Halbuki ama teyzeye de halıya daha düşkün oluyorlar çocukken. Sonra büyüyünce mi bir şey diyor?
Vallahi nasıl ağlıyorlar vardın mı? Akşam gittiğimde hele çantayı yapıyorlar.
Ha? Dur bakalım
İlla halam.
Hala beni götür.
Efe ne örecek ya?
Hı.
Ya gelmez.
Yo ağlar. Hele Yılmaz.
Çinliğine niye? Ama gördüm ben geçen onu. Allah beni niye götürmüyor <laughs> diye. Bakalım Efe ne tepki verecek.
Kaşıkla vurdum ya işlerler mi?
İşte mesela şurada da Bahar'ın düğünü var da.
Buna bakmıyor da.
Gösteremedim. Bahar'ın düğünü var. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Pazar alışverişi yaptım. Neler aldığımı sizler için göstereyim dedim. Tekrar buraya koyacağım. Bura bulaşıklarımı yıkadıydım dün, onlar dolu. Orayı da yerleştireceğim. Bir de çorba yapacağım. Mercimek çorbası. Eve yeni geldim. Sonra nedenini açıklarım inşallah ilerleyen zamanlarda. Nedeni şimdi bana saklı kalsın. Neler yaptığımı bugün anlatayım. Dediğim gibi pazara gittim, bir pazar alışverişi yaptım. Bacı canlarım. İlk önce marketten şöyle 2 tane ekmek aldım. Ve 20 tane de şey aldım bacı canlarım. Kahve aldım. Bazen ben öyküye falan kahvaltı falan istemiyor. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Çay falan içmiyor. O sırada dedim kahvaltının yanında her gün de çay içilmiyor bacı canlarım. Kahve ne içerim dedim. Gelenim gidenim olur, onlara koyarım dedim. Özellikle babam bu kahvemi titredi. Çok sever üçü bir arada. Normal kahve tüketmiyor. Üçü bir arada tüketiyor. O yüzden onun için onu aldım. Şöyle de 100 liralık mı? 100 liralık portakal aldım. Normalde ben 50 liralık istemiştim ama Ali abinin oğulları gene bana yaptı yapacaklarını. 100 liralık portakal aldım. Sezonu daha yeni açıyorum. Sürekli mandalina yiyordum ama portakal daha hiç denemedim. Bugüne kısmetmiş. Portakal deneyeceğiz. Ondan sonra şöyle bir babam farkıyla ev almışım şeyi, marul. Baba dedim bana marul kalmadı mı dedi. O da kızım kalmaz mı dedi. Bir tane ayva aldığım <laughs> maruldan bir tane de bana verdi. O çok almış eve çalıştığı yerden. Şöyle bir şey.
Sofra serdim, altına şey diyorum. Dolaba yerleşecek poşetlerden de çıkartıyorum. Şöyle havuç aldım. Ben hani ne kadar ödediğimi tek tek bilmiyorum. Toplu bir 300 lira para ödedim. 300 olması lazım. Evet, her hafta 200 lira ödüyordum. Bu hafta 300 ödedim. Çünkü çok aldım. Belki bir dahaki hafta hava soğuk olur, giderim gidemem. Bana bayağı 2 hafta gidiyor aldıklarım bacıcanlarım. Bu da bana 2 hafta gider. Öykünün beslenmesine koyuyorum. Salataya koyuyorum. Öyle havucu sade yemiyoruz ama misafirlerim geliyor, ona koyuyorum. Bana yetiyor. Hep de diyorum bana yetiyor, bana yetiyor. Daha da dolabım silinecek vallahi bak. Yarın sileceğim artık onu da. Yemeği falan bugün anca yetiştiririm. Öğleden sonra da Bahar'a gidince kaldık. Şöyle bir kilo mu? Bir kilo da şey aldım, domates aldım. Bu bana yeter. Yeter. Sabahlarını menemeni de yaparım. Akşam da yapıyorum gerçi ben. Ben her türlü yapıyorum. Şöyle bir bu biberin adını bilmiyorum. Vallahi biber aldım. Şey diyorlar da unuttum adını. Şöyle bir olmazsa olmazımız kış aylarında turp. Bütün hazımsızlıklara iyi gelir. Ben de Allah Allah 4 tane almışsın tek. İnşallah bundan 50 milyon almamışsındır benden. Şöyle bir turp aldım. Toplu oldu yani, göz kararı hesapladı benimkine. Ucu fazla gitti gibi ya, neyse bu hafta. Şöyle bir turp aldım. 4 tane. <laughs> Niye küçüklerinden almadıysam. Bunu başka sebzecilerden aldım bacıcanlarım. Limon aldım. Dedim o kadar sebze aldım dedim. Bir şey akıyor ama ne aktığını çözemedim. O kadar dedim sebze aldım dedim. 5-6 da dedim limon verdim. Çorba yapacağım Öyküme akşam. Öykü'yü dedim yerlere esiyor yani. Öykü dedim mi herkes veriyor ya. <laughs> Geçen de A101'den dediğim gibi limon neyi aman kivi neyi aldıydı. Buradan da tekrar teşekkür ederim. Şöyle bir kiloya kadar limon aldım bacıcanlarım. Dedim Öyküm dedim çok sever limonu, çorbasına sıksın, param kalmadı. O da tamam abla dedi. Sen al biz ayarlarız dedi. Ondan sonra şöyle bir maydanoz aldım. Demet 15 lira. Sizin orada ne kadar bilmiyorum. 2 tane de roka aldım. Çorbanın sabah kahvaltılarını, öğle yemeğin her türlü yeniyor işte. İçimiz temizlensin. Mikroplardan şey yapsın. Şöyle bir cennet hurması aldım. Ezilmemiştir inşallah. Biraz ezilmiş gibi olmuş. Buna 50-60 lira vermiş olmam gerekir. Öykü çok seviyor. Beslenmesine koyacaktım normalde. Maalesef de bu hafta bütün bizim okullar tatil. Doğalgaz döşetiyorlarmış bacıcanlarım. Doğalgazdan dolayı okullar çok soğuk oluyormuş. Öğretmenimiz mesaj attı. Bu hafta çocuklarını isterseniz göndermeyin. Müdür beye imza yapın dedi. Okul çok soğuktu gerçekten. Hani dışarıdan girince sıcak gibi ama durdukça soğuduğunu gördüm. Ben de imzamı attım. Bu hafta Öykü okula gitmeyecek. Bugün gitti. Artık 6 gün Öykü benle. Ne yapacağız bilmiyorum. Yine başlayacak okul ne zaman, okul ne zaman, okul ne zaman. O Öykü okula bir alıştı, bir alıştı. Yani anlatamam. Şunu da şimdi fırına süreceğim.
Brokoli mi? Brokoli mi? Karnabahar değil mi? Karnabahar, brokoli mi değil. <laughs> İkisini karıştırıyorum ben. Şöyle bacıcanlarım fırına süreyim. Öykü çok seviyor bunun kızartmasını. Şimdi ben burada kızartmak da istemiyorum. Her yer yağ alıyor malum. Ben de fayanslar yağ oldu mu cinnet geçiriyorum. Bir daha bir temizlik yapmak istemiyorum. Geçen sildim fayanslarımı. O yüzden bu fırına gidiyor. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Başka da eksik bir şey yok. Bura toplamda 300 lira verdim. Bunlar var. 350. Bir de buna verdim 50 lira. 400 lira pazar alışverişim tuttu. Öyle bacılarım. Dediğim gibi 2 hafta yeriz meyveleri. Diğer sebzeleri de haftaya gittim bir domatesinden biber alır gelirim yani. Çünkü portakalı falan çok aldım. Öyle derken bir haftada yiyor musun? Bazen öyle oluyor. Çok çok alıyorum. O anda bir iştahım açılıveriyor. Yiyiveriyorum. Bir hafta oluyor iştahım kapalıyor. Yiyemiyorum. Sizler nasıl oluyorsunuz bilmiyorum. Hava da bugün soğuk. Öyle. Bir de canım babam telefonu <laughs> bozulmuş. Bana kaç lira verdi babam? Kaç lira verdi ki? Bilmiyorum. Babam bugün pazarda bana para verdi. 500 lira verdi. Amcamgil gelmiş geçenkinde haçlık diye vermiş. Al kızım şuna telefon al dedi. Baktım 500 liraya telefon eder mi bacılarım? İtmez. Arayamıyorum, soramıyorum. Telefonunda baktım. Şey ettim, olmadı. Oradaki şeylere söyledim pazarcılara. Normalde babamın yemeyesi çok az, farkındayım bacılarım da ne yapsın, ekmek parası 200 liraya çalışıyor. Buna dedim 300 lira bari verin dedim. Telefonunu alsın dedim. 500-400 liralık da sebze oluyor koyuyorlar diye 800 liraya denk geliyor bir pazarı. 300 lira verin dedim. Bir pazartesileri gidiyor, bir de perşembe gidiyor. 300 lira verin dedim, 250 vermiş. Haftaya görüşürüz inşallah Ali Emmi'nin çocuklarıyla. Ses geldi gibi oldu. Hı. Bir de perşembeye giderse 250-300 de öyle getirse bir 500 öyle var. 1 milyara falan da bakayım, Aksaray'a şehire gideceğim. Çok istiyor babam. Kurban olurum ben onun yollarına. Ona bir telefon alacağım. Normalde ben bir telefon alacağım. Para biriktiriyordum. Hani pazar paralarından 10 lira, 20 lira, 100 lira, 200 lira neyse. Bizim abi bir tuşlu almış. Onu da sıfır almış. 1800 lira vermiş. Gayrı dedik bundan idare etsin dedik. O da bozulmuş. Bizim baba da sosyetik olacak. Şeyli istiyor, dokunmatik istiyor. Herkesin elinde görüyor, imreniyor adamcağız. Bakalım. 1 milyar toplayabilirsek artık birazcık da 200-300 inşallah uygunda da bir telefon bulurum. Telefon fiyatlarından da hiç haberim yok. Uygun bir fiyat bir telefon bulmaya Aksaray'a gideceğim. İnşallah o sözü şöyle getiriyorum. Bu hafta gidebilir miyim bilmiyorum ama bir dahaki haftaya da gidebilirsem size Aksaray'a güzel bir çekerim. Belki de canlı yayın yaparım. O anki şeye bağlı. Belki kafeye gider otururum ya da bir oraları gezer bir şey yaparım. Hiçbir fikrim yok. Canım babama telefon alınmaya Aksaray'a yolculuyuz.
Diğer haftada 100 lira getirdiydi. Canım babam al şunu harçlık yap dediydi. Ben onun parasına kıyabilir miyim? Kenara koydum sigara parasını olmayınca vereyim diye. O var. 600 lira parası var. 600 mü 700 mü öyle bir şey var. Bende parası var. Ona telefon <laughs> alacağım. Ha gönül ister bütün parayı ben katayım bacılarım. Sıfır bir telefon alayım. Biliyorsunuz benim durumlarımı ben anlatmaya duygu şeysi yapmaya gerek yok. Siz beni biliyorsunuz. Hiç şitmem bile. Babamdan bir kuruş bile almam ama hani itmezse üstüne ben katacağım 300-500 gayrı ne kadar şey derse. İnşallah şöyle iyi bir insan evladına denk gelirim de şöyle güzel bir telefon olur adamcağızın. Bir de şey de istemiyor. YouTube'a ne gireceğimiş, bana bakacakmış, beğeni atacakmış. Vay kurban olurum ben babama. Öyle telefondan istiyor bacı canlarım. Görüyor, imreniyor. Neyse bacılarım ben çok gevezelik yaptım. Şurayı bir toplayayım, çorba esnasında görüşürüz. Bugün mercimek çorbası yapacağım. Patatesli falan yapacağım. Şey falan atmayacağım, salça falan. Öyle normal böyle kış çorbası gibi yapayım. Limonumuz da var, sıkarıp bir de brokoliyi fırına sürüveririz. Yeriz inşallah. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben şeyi hazırladım. Çorbanın malzemelerini. Şurada soğanım var. Fazla ince çekmeme gerek yok da ben yine de şöyle kavrulurken bana kolay olsun diye şöyle bir rondodan çekeceğim. Sonra şeyle bızılatacağım. Patatesim burada. Mercimeğim burada. Dediğim gibi bunu sade yapacağım. Şuradan da diş sarımsak atayım. Sarımsağı seviyorum mercimek çorbasında. Evet. Elim üşüdü, elim üşüdü, elim üşüdü. Şöyle yazdan koyduğum hatırlıyorsunuz. Bir düştü, güzel. Yazdan şey yaptığım sarımsakları da ilave edeyim. Bir daha bızılatayım. Yağımız yanmadan önce. Yeter zaten şeyden de gidecek ya. Çekmedi buzlu olduğundan. Yakmayayım. Başlayalım. Mercimeklerimi 5 kere sudan geçirdim bacılarım. Mercimeğe ne kadar çok sudan geçirirseniz çorbamızın konuşamadım. Rengi ve kıvamı o kadar güzel olur. Şurada da patatesimiz var. Ve soğanımızı şey yaptıktan sonra şey yapayım. Şöyle sudan geçirdiydim daha önce, bir daha geçireyim. Gelişi güzel. İyice büyük değil, iyice de küçük değil. Doğruyoruz. Vitamin çorbası. Şuradan da bir havuç bulayım. Havuçlarım. Burada daha iyileştirmedim. Onların içi yıkanacak. Bayağı bir değişik olmuş. Ve acele su yapayım. İçlerini güzelce yıkayayım. Ondan sonra ilave edeyim.
Şöyle. Dediğim gibi soğanlarımız da kavrula dursun. Şöyle kötü yerlerini de şu şekilde yapayım. Tamam, hem renk veriyor hem kıvam veriyor havuç, biliyorsunuz. Kışın olmazsa olmazımız. Başka günde inşallah bir domates çorbası yaparım. Yazki kadar lezzetli olmaz ama ben dolaba da atmadım bu sene domates. Yenmiyor diye. Gene de 3-5 poşet atsaydım çorbaya, onu da unuttum. Bak yine aklıma geldi. Bir tane havuç yeterli olacak. Niye fırlar? Bugün nasibim hep gidiyor ya. Nereye gitti o? Vallahi nasibim hep fırlıyor bugün. Heh, tamam. Soğanlarımız da kavruldu. Bismillah diyelim, dökelim. Dediğim gibi yarın öğlene de içeriz. Dünkü fasulye yemeğimiz de orada. Onu da ısıtayım. Çok az kaldı. Geri de kıyamadım. Ben onları tek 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 topladım biliyorsunuz bacılarım. Şu kadar <laughs> kaldı. Şöyle göstereyim. Gene de yenir sofraya koyayım. Yenmezse de zaten yarın babam gelecek. Ona yediririm ben. Heh. Şöyle. Yeriz ya. Çorbamız var. Yarın da babama ne yapacağım inanın ki bilmiyorum. Şurada da bir adet. Siz bulyona kızıyorsunuz ama şu an kemik suyum, et suyum yok. Maalesef. Küçük küçük göğüs falan doğrasan çektirsen o da göğsün tadı yok. Ona but lazım güzelce bir. Falan fistan. Şöyle. Buram buram sarımsak kokulu şekilinde. Ben var ya iyi şey satarım ha, malzeme. Becerir misiniz diye sorarsanız da hiç beceremem. Bak suyunu da unutuyordu. İyi tutardı. Çeleğini. Bu çaydanlığın hemen hemen yarısından biraz fazla suyumuzu ilave ediyoruz. Çünkü içine de sebze de girdi ya. Şey olmasın. Dediğim gibi havuç da var. Onun rengini verir. Hiçbir şey atmadım. Bol şifa çorbası. Şimdi biraz tuz atacağım. Çok koyuyu da sevmiyorum bacıcanlarım. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz mercimek durdukça koyulaşıyor. Onu da sevmiyorum. O yüzden şöyle birazcık daha su ilave etmek istiyorum. Yeterli olacak. Tuzumuzu da ilave ettik. Bismillah dedik. Düdüklü işi Allah işidir. Ağzı kapaklı. İnşallah güzel olur. Ben her zaman öyle söylerim. Düdüklü işi Allah işidir. <laughs> Yani bilmiyorum. Hepsini de tekrar sudan geçireyim.
Bu tepsiniz niye böyle kara derseniz kirledim çıkmıyor. Bu benim kızartma fırına sürüyorum ya bacılarım. Onun tepsisi şöyle göstereyim. Ama yine de bir tillenecek. O konuda bir şey diyemem. Tilledim çıkmadı. Bir gün suda beklenecek sıcak suyla. Bir parlatacağız şimdi bulaşık parlatıcısı. Öyle çıkar herhalde. Bir de öyle deneyim. Şimdi temiz olması yeterli benim için. Şöyle şunu da bir sudan geçireyim. Sonra bulaşıklara girişeceğim. Daha Öykü de uyudu. Bacılarım. Cumartesi pazarda uyumadı çocuk. Uyudu kızım. Şöyle brokolilerimizi kızartmak için dediğim gibi Öykü çok seviyor bunu. Hem vitamin. Haşlanması daha güzel, sağlıklı ama o pek gelmiyor. Ben buna ağaç diyorum. Şöyle. Sizin oralarda fiyatlar nasıl? Geçen hafta da yazmıştım. Pek şey yapmadınız. Videonun sonuna doğru söylediğim için mi ki acaba? Fiyat karşılaştırması yapalım falan demiştim ama. Geç ben toplu aldım ama hani ortalama fiyatları biliyorum mesela. Domates 25 milyon, biber 50 milyon, havuç 25 milyon, portakal 3 kilosu 100 milyon, marulun demeti 50 milyon. Öyle gidiyor bacılarım. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum. Şu anlık don yok. Fiyatlar güzel, alabileceğimiz kıvamda. Geçen hafta dediğim gibi 200 liralık aldım. Bu hafta 300 liralık aldım. Her hafta 100 lira 200 lira oynuyor. Yeter mi ki? Şunu da yaptım mı yeter. Bir de yıkayayım güzelce bir. Aslında bunu karbonatlı suda falan bekletsem çok iyi olur da çok acıktım. Çok uğraşamayacağım. <laughs> Sirkeli suda karbonat nereden çıktı? Bekletsem mikrobunu falan alır bacılarım da. Şimdi onu bekler miyim bilmiyorum. Sirkem var mı onu da bilmiyorum. Şöyle bir 10 dakika beklesem iyi. Sobamı henüz yakmadım. Sirkem var. Biliyorsunuz yeşilliklere böyle birazcık sirke bekleyince mikrobu ölüyor. Genelde yapıyorum. Hele ot falan dişirdiğimizde, topladığımızda çok fazla yapıyorum. Biliyorsunuz doğada yetişiyor ama hayvanlar geçiyor. Araba geçiyor, bir şey geçiyor. Hani dokunulmamış yerlerden topluyoruz ama illaki bir şeyler oluyor. O yüzden biraz sirkeli suda beklesin. Turp rendeleyeyim. Şu an 7 dakikadayız. Turpumuzu rendeleyebilirim. Çok da uzun olmasın. Geç uzun olmayınca da bu sefer de şey diyorlar, uzun çek diye. Şöyle bir tabağımıza alalım. Bugün de çok mu konuştum ki? Gene benim çene açıldı. Turpum nerede? Turpum nerede? Ha burada. Ama gitmişsin en büyüklerinden almışsın. Ne var sanki bu kadar büyük kalacak ya Rabbi. Ah. Kafamı da vurdum. Heh, şöyle turpumuzu da keselim. Tamam, üstümün kirine pasağına ya Rabbi.
Çünkü direkt yemeğe giriştim. Ha. Soba falan değiştim ya bacılarım, üstüm kara olmuş. Ona diyorum kendi kendime. Böyle çıkartayım da makineye atayım. Şöyle. Bazısı bunu rendeliyor mesela. Yoğurtla falan da güzel oluyor da benim yoğurdum yok bacılarım şu anlık. Alınacak. Hani bir süt alayım çalayım diye düşünüyorum. Şöyle. Bir de bu eve bir streç lazım. Kalan malzemeleri streçlemek için. Tamam. Rokumuz nerede? Bu maydanoz. Şurayı ben bir iyileştirip de öyle yemeye başlasam çok güzel olurdu da geç kaldım bacı canlarım. YouTube'u yetiştirmeye çalışıyorum ya. Geç kalmayayım diye. Yemek nasıl olsa olur. Çünkü Öykü uyuyor dediğim gibi. Bir de yemeği geç yedik. Orada da göreceksiniz şey yaptık. Şu suya batırayım mı? Üstünden geçmesin. Göreceksiniz bacı canlarım. Geç yedik zaten. Burada biraz daha varmış. Kalırsa sabah falan da yerler hani Öyküyle babam da. Geç babam böyle şeyleri yemez ki. Yani babam bir et çıkarsam da şişsem kavursam. Onda size video çekerim. Yarın sabah babam bana gelecek. Hem annem Ümre'de hem de yarın benim işim var. Ona bir et kavurayım da yesin adam. Tepsimizi şöyle sızdıralım. Şöyle. Ben bunu güzel durulamadım ki. Daha mı yıkasam ki? Siz bana bakmayın bacılarım. Ben unutuyorum bazen. Unutkanlığım var biliyorsunuz. Ben bazen böyle saçmalayabiliyorum. Sirkesinden arındırayım diye gitti kafa. Ben bunu yıkadım bir daha sudan geçiriyorum zannediyorum. Tamam. Tamam bacı canlarım. Biraz da yağ ekleyelim. Havlu olsa suyunu alsam çok güzel olurdu ama havlum yok şu an. Alınacak. Şuradan birazcık yağımızı ekleyelim. Evet.
Uf, sirkeyi ben kışın çok kullanıyorum. Dediğim gibi yeşillikleri yıkarken hem mikrobu gidiyor hem parlaklık veriyor. Şöyle de tuzumuzu atalım. Sobamızı da yakalım. Öyküm de uyanmayacağım. Mis gibi yesin. Şuraları toplayayım. Şu sepetine yıkayayım. Şu zepseleri bir ortadan kaldırayım. Sepetin içi ne? Bilmiyorum yani. Gerçi bir şey yok bacılarım da yine de bir acele su yapacağım vallahi. Bakın görün yani. Şişmeyin yani, kötü bir şey yok da yine de yapılacak. Neyse, bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Hoşça kalın, dostça kalın. Zülfiye ve Öykü'nün kanalında kalın. Takip etmeden geçmeyin. Takip edenler de tekrar takipten çıkmazsa çok mutlu olurum. Canlı yayından takipçi geliyor. Geri de videolarımı izliyor. Herhalde bilmiyorum, formatımı yanlış algılıyorlar. Sonuçta canlı yayını pek normal karşılamıyor niyeyse Türk milleti. Bunu normal karşılıyorlar ama canlı yayın normal karşılamıyorlar niyeyse. Anlamış değilim. Artık canlı yayınlar yapanlar başka bir imaj mı yarattı bizim açımızdan? Öyle bir ekstradan bir şey oldu. Lütfen <laughs> takipten çıkmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın inşallah.